Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buradan sizlere sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Yine sizlerle birlikte iki şişli harika bir örgü modeli yapacağız. Biliyorsunuz ki kanalımda tığ iş örgüler, iki şiş örgüler yapmaktayız. Evet, ilerleyen zamanlarda e, yani bugün yarın olabilir, yine tığ iş örgülere de yer vereceğim. İki şiş örgülere şimdilik devam ediyoruz. Evet, bugün size yine harika bir modelle geldim. Gerçekten çok güzel, çok şık, gösterişli, güzel mi güzel, özel mi özel bir modelimle sizlerle birlikteyim. Evet güzel hanımlar, sizler de benimle birlikte bu güzel modeli yapmak isterseniz şöyle yavru ağzı bir ipim var sevgili arkadaşlar. Alize Şekerim'in yavru ağzı bir ipi. Harika bir model yapacağız sizlerle. Evet, şişlerim de üç buçuk numara sevgili arkadaşlar. üç buçuk numaralı şişlerimle modelimi sizlere anlatmaya elimden geldiğince, dilim döndüğünce çalışacağım. Evet güzel arkadaşlarım, modelimizin kurulumu iki ve ikinin katlarıyla oluyor. iki ve ikinin katlarıyla model ilmeklerimizi atacağız. Burada yelek, hırka ne yapmak istiyorsanız kenar ilmeklerinizi ayarlıyorsunuz. Kalan ilmekleriniz iki ve ikinin katları oluyor sevgili arkadaşlar. Evet güzel arkadaşlarım, iki ters iki düzle öyle bir model yapacağız ki siz bile gördüğünüz zaman yaptığınıza inanamayacaksınız. Evet güzel arkadaşlarım. Peki bu modelden neler yapabilirim? Neler yapabiliriz? Yelek modelleri, bayan yelek modelleri, çeyizlik yelek modelleri, şallar, atkılar, bereler, yani aklınıza gelebilecek her türlü örgü yapabilirsiniz. Patikler, battaniyeler, neler neler yapabilirsiniz. Ama ben size şu an modelimi yelek modeli olarak anlatacağım arkadaşlar. İnşallah beğeneceğinizi düşünüyorum. Mesela bir bebek yeleği öreceksiniz. Kaç ilmek yapabilirsiniz? Öyle değil mi? Bebek sıfır bir yaş için. Ee, mesela kaç ilmek yapabiliriz? Arkasını altmış ilmek yaparız sevgili arkadaşlar. altmış ilmek sıfır bir yaş arası için. Arkası için ilmek atarsınız. Önleri için de sevgili dostlar otuz beş sağına, otuz beş soluna, hani sağ ve sol kanatlar için otuz beş sağına, otuz beş de soluna ilmekler atarak bebek yeleğimizi oluşturabilirsiniz. Evet güzel arkadaşlarım, bebek yeleği e, yaka kesimleri kanalımda mevcut. Eğer ziyaret eder bakarsanız onu da görürsünüz arkadaşlar. En kısa zamanda onu da tekrar anlatacağım. Evet, şimdi modelimize geçelim arkadaşlar. Kenar e, hemen şişimi çıkardım. İlmeklerim iki ve ikinin katları artı, artı iki ilmek arkadaşlar. Hemen şöyle modelime geçiyorum arkadaşlar. Lastik istemeyen harika bir model güzel arkadaşlarım. Lastik istemeyen harika bir model. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden şişime taktım bakın. Ama ilk ilmeğim olduğu için bakın şöyle takıyorum, tekrar örüyorum. İlk ilmeğimi her zaman örüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi burada iki tane düz. Bakın bir, iki, iki ters, bir, iki, iki düz.
Evet arkadaşlar bakın. İki kenar ilmeğinden sonra iki ters, pardon iki düz, iki ters, iki düz, iki tersle modelimize devam ediyoruz. Şimdi iki ters, bakın iki ters, şimdi iki düz yapacağız. iki düz, iki ters, hızlı yapıyorum bildiğiniz bir şey diye, iki düz. Evet bu şekilde sıra sonuna kadar bakın şurada iki düzle başladık. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters olarak sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi iki ters, iki düz, iki ters ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde modelimi uyguladım. Şimdi e, modelimin ikinci sırasındayım. Burası modelimin birinci sırasıydı. Lastik istemeyen bir model sevgili arkadaşlar. Harika bir model. Kenar ilmeğimden sonra bakın iki tane düz ilmeğim var. Bir, iki düz ilmeğimi ördüm. İki tane ters. Yine burada da aynı şeyi yapıyoruz. İki ters, iki düz olarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bakın. Şöyle lastik örer gibi arkadaşlar. Lastik örgüsünü biliyorsunuz e, modellerimizde. Lastik örer gibi gidiyoruz. Ama harika bir model kuruyoruz. Göreceksiniz şimdi. Evet bu güzel modeli inşallah benimle birlikte yaparsınız. Sevgili arkadaşlar, eğer kanalıma yeni geldiyseniz desteklerinizi de unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Yorum ve beğenilerinizle destek, destek olabilirsiniz. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle de yayınımı paylaşabilirsiniz. Bakın arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters olarak devam ettik. Şimdi modelimin üçüncü sırasında da yine aynı şeyi yapacağım. Bakın iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Kolaydan kolay yaptıkça yapasınız gelecek harika bir model anlatıyorum size arkadaşlar. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Gerçekten güzel, gösterişli bir model. Evet, herkesin e, evladında, yani herkesin çocuğunun olması gereken gösterişli ve güzel bir model. Bakın örgümüzün ön yüzüne geldik arkadaşlar. Modeli örgümüzün ön yüzünde kuruyoruz. Bakın şöyle iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters olarak geldik. Şimdi modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Sıra, sırasını takip ister edin ister etmeyin, elimi takip edin arkadaşlar. Bakın burada benim iki tane düz ilmeğim var. Hemen bir tanesini ördüm. Burada sevgili arkadaşlar şu birinci değil, şu ikinci ilmeğin odaklamamızı bir düzeltelim.
Bakın bir düzümü kenar ilmeğimi ördüm, bir düzümü ördüm. Burada bakın şöyle tutuyorum. Bir düzüm daha var. Şu ortadaki birinci değil, şu ikincinin altından girerek şöyle ilmeğimi uzatıyorum. Buradaki düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar biraz önceki uzatma yaptığım yere aynen bir daha batıyorum. Bakın şöyle ne yaptım? İki ilmekten dört tane ilmek elde etmiş oldum. Şimdi arada ara örneğim iki ters. İki tersimi ördüm bakın. Tekrar model uygulayacağız bakın. Bir düzü örüyorum bakın. Yine burada bir, iki sayıyorum bak. Bu ikincinin altından girerek ilmeğimi bu şekil uzattım. Bir düz ördüm. Tekrar bakın bu batmış olduğum yere tekrar bir kez daha batıyorum. Bakın iki ilmekten yine dört tane ilmek elde ettik. Yine ara ilmeğim iki ters. Ara ilmeklerimiz hiç değişmiyor arkadaşlar. İki ters olarak devam ediyor. Evet bakın yine düz ilmekteyim. Şöyle bir, iki ilmek. Bakın şu aradaki iki düz ilmeğin şu arasındaki birinci değil ikincinin altından giriyorum. İlmeğimi uzatıyorum arkadaşlar. Bir düzümü örüyorum. Aynı yere tekrar batıp ilmeğimi uzatıyorum. İki ilmekten bakın dört tane ilmek elde etmiş oluyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet hanımlar, modelim bu kadar kolay ve basit. Evet iki tersimi yapıyorum. Yine model. Bir düz örüyorum. Bakın birinci değil ikinci ilmeğin altından girdim, uzattım. Bir düz ördüm. Tekrar aynı yere bir daha batıyorum, uzatıyorum. İki ilmekten dört ilmek elde etmiş oluyorum. Yine iki ters. Bir, iki. Bakın. Burada bir düz örüyorum. Tekrar bir model yapıyoruz son kez. Birinci değil. Bakın şu iki düz ilmeğin arasındaki bölüm. Birinci değil, ikincinin altından girerek şöyle ilmeğimi uzattım. Bir düz ördüm. Ee, uzattığım ilmeğe battığım yere tekrar battım. Bakın iki ilmekten dört ilmek elde ettim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Şimdi iki tersimi yapıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve modelimin bu bölümünü de tamamlamış oldum arkadaşlar. Şimdi modelin arkasındayım ve son sırasındayım arkadaşlar. Modelin arkasında ve son sırasındayım. Şimdi burada bakın önden iki tane düz yapmıştık. Arkadan pardon ters yapmıştık. Arkadan iki tane düz kenar ilmeğinden sonra. İki düzümü ördüm. Burada benim arkadaşlar iki ilmekten dört ilmek çıkarmıştım. İlmeklerimizde çoğalma vardı. Şimdi iki iki o ilmekleri kesiyorum bakın ters olarak. Tekrar hemen yanındakini. Bakın ne oldu? dört ilmeğim tekrar iki ilmeğe geri düştü. Yani ilmek sayımız aynı sayısına geri geldi. Aradaki iki düzümü ördüm.
Tekrar bakın, iki ilmekten dört ilmek çıkarmıştım. Önce birini, sonra birini iki iki kestim. Yine ilmek sayımız yerine geldi arkadaşlar. Evet hanımlar, bu kadar kolay bir model, bu kadar güzel bir model. İnanın ben çok severek, beğenerek sizlere anlatıyorum. Çok da beğenerek yaptım. Şöyle güzel bir mavi, açık mavi ile onu da sizlere elbet göstereceğim. Yine aradaki iki düzümü yapıyorum. Bakın. Önce ikisini, sonra diğer ikisini kesiyorum. Arttırmış olduğumuz ilmeklerin. Evet, iki düz. Bakın yine iki ilmeğimi bir kesiyorum. Arttırdığım ilmeklerim bakın ters olarak. Modelim iki ters iki düz üzerine kurulmuş bir model ve süper bir model sevgili hanımlar. Evet, bir modelimizi şu şekilde çıkardık sevgili hanımlar. Yalnız modelim ilerledikçe kendini gösteren güzel mi güzel bir model. Lastik istemeyen harika bir model. Şimdi bir model daha anlatacağım arkadaşlar size. Şimdi ne yapıyoruz? Hiçbir işlem yapmıyoruz. Arkada yaptığımız gibi şimdi yeni bir modele geçtik arkadaşlar. Bir, iki düz yaptım bakın. iki ters. iki düz, iki ters. Modellerimin üzeri iki düz. Aradaki ara ilmeklerim iki ters. Ara ilmeklerim hiç değişmiyor. Bakın iki düz, iki ters. Bakın iki düz, iki ters. Çok sıcak hanımlar burası. İlmekler elimde dolaşıyor inanın. iki düz, iki ters. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde model kurduğumuz örneklerin üzeri düz, iki ilmek, aradaki ilmeklerimiz bakın arkadaşlar, ara ilmeklerimiz de iki ters. Bakın modellerimizin üzerisi iki düz, ara ilmeklerim iki ters. Hemen modelimin arkasında yine hiçbir işlem yok arkadaşlar. Model kurulumundan sonra devam ediyoruz. Bakın iki düzümü ördüm kenar ilmeğinden sonra yine iki ters. Bakın ne kadar güzel, ne kadar kolay bir model. Kolaydan kolay, yaptıkça yapasınız gelecek. Benim meşhur sözlerim arkadaşlar. Güzel bir model. Gerçekten hepinizin beğeneceğini düşündüğüm harika bir model. Sizler de bebeğinize bebek yelekleri yapabilirsiniz. Hırkaları, şapkalar, bereler, bebek pantolonları, her şeyi yapabilirsiniz. Bayan yelek modelleri, çeyizlik yelek modelleri, şal modelleri, etol şallar, bebek patikleri, kendinize patikler, neler yani istediğiniz her şeyi bu modelden uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi yeni bir model sırası yine geldi. Şu aşağıdaki modelimizi bitirdikten sonra arkadan modellerimizi keserek gelmiştik. İki ters iki düz oluştu. Sonra önden ne yaptık? Önümüze geldik, modelimizin önüne geldiğinde iki düz iki ters iki düz iki ters olarak devam ettik. Arkasından da aynı şekilde geldik ve şimdi yeni modelimizi, ikinci modelimizi kuracağız. Evet, modelimizin ikinci kuruluşu nasıl oluyor onu anlatıyorum arkadaşlar. Bir modelimiz bu şekildeydi. Şimdi ikinci modelimi kurmak için zeminini hazırladım. İkinci modelimi kuracağım.
Kenar ilmeğimi örmeden taktım. Bakın burada bir düz ilmeğim var, örüyorum. Ne yapıyorum? Bakın şöyle açıyorum. Şu birinci değil ikinci ilmeğin arasından girip ilmeğimi uzattım. Hemen yanındaki düz ilmeği ördüm. Batmış olduğum yere tekrar bir ilmek daha alarak ilmeğimi uzattım. İki ilmekten dört ilmek elde ettim arkadaşlar. Yine iki ters, ara ilmeğim iki ters. Bakın yine burada iki tane düz ilmeğim var. Birincisini örüyorum. Hemen iki ilmeğin arasındaki birinci değil ikinci ilmeğin arasına şu şekil girdim ve yanındaki ilmeği de örüyorum. Hemen sevgili arkadaşlar dördüncü ilmeğimi de hemen şu şuradan bakın. Yine aynı noktaya tekrar batarak bir uzatma elde ettim. İki ilmekten dört ilmek elde ettik. Evet, aradaki yine iki tersimi yapıyorum. Bakın yine model bir düz örüyorum. Şimdi aradan yine sayıyorum. Birinci değil ikincinin altından girip ilmeğimi uzattım. Düz ilmeğimi ördüm. Hemen uzattığım ilmeği battığım yere tekrar batarak bir ilmek daha uzattım. Yani iki ilmekten dört ilmek elde ettim. Ara ilmeğim iki ters. Evet hanımlar. <clears throat> O kadar kolay, o kadar güzel bir model ki. Bakın bir düzümü ördüm. Yine burada bir, iki sayıyorum. İkincinin altından girip ilmeğimi uzatıyorum. Bir düzümü yapıyorum. Şu batmış olduğum noktaya tekrar batıyorum arkadaşlar bu şekilde. İki ters. Son kez modelimi gösteriyorum arkadaşlar. Bakın bir düz ilmeğimi örüyorum. Burada birinci değil ikincinin arasına giriyorum, uzatıyorum. Buradaki düz ilmeğimi örüyorum. İlmeğimi uzattığım yere şuraya bir kez daha batıyorum ve ilmeğimi uzatıyorum. Evet, iki tersimi ara ilmeğimi de yapıp modelimi tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, ikinci modelimin arkadaşlar son sırasına geldik. İkinci modelimin son sırasına geldik. Sizlere iki modelle anlatıyorum modeli. Bakın kenar ilmeğimden sonra iki düz ördüm. Bakın iki ilmekten dört tane ilmek çıkarmıştık arkadaşlar. Önce ikisini, sonra ikisini kesiyorum bakın. Bu şekilde. Aradaki iki düzümü örüyorum, ara ilmeğimi. Yine tekrar önce ikisini, sonra ikisini kesiyorum. İki ilmekten dört ilmek çıkardığımız ilmek yeri arkadaşlar. İki düz. Tekrar iki, iki ilmeğimi kestim. Aradaki iki düz. Tekrar iki, iki ilmeğimi kestim. Aradaki iki düz. Evet, modelimin son sırası burası arkadaşlar. Yine iki iki kestim ve modelimi tamamladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sizlere ben iki tane model anlattım. Hem kolay hem gösterişli hem güzel. Gerçekten çok beğeneceğinizi düşündüğüm harika, gösterişli mi gösterişli, güzel mi güzel, kolay mı kolay. İki ters iki düzle yapılan harika bir model sevgili arkadaşlar.
Evet güzel arkadaşlarım, modelimizin arkası da bu şekilde bakın. iki ve ikinin katlarıyla olan çok güzel bir model. Tabii ki ben bu modelimin bir de hem kızlar hem erkekler için sevgili hanımlar. Dediğim gibi sizlere ben bebek yeleği olarak anlattım. Sizler dilediğiniz gibi yelek modellerinde, bayan yelek modellerinde, çeyizlik yelek modellerinde, e, etol şal modellerinde, patik modellerinde, e, ne diyeyim size, e, kaşkol yapabilirsiniz, atkı yapabilirsiniz. Yani dilediğiniz her şeyi, her örgüyü, her ipe yakışan harika bir model. Alize Angora ipleriyle çeyizlik yelek modelleri, çeyizlik şal modelleri de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, ben şimdi diğer ördüğüm modelimi de hemen sizlere şöyle bir göstereyim. Bakın şöyle güzel açık mavi, şöyle bir tonla e, hazırladım. Gerçekten harika oldu sevgili dostlar, sevgili takipçilerim. Bakın şöyle modelime. Dışarıdan da araba sesleri geliyor. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Camlar açık. Bakın arkadaşlarım şöyle gerçekten çok şık ve yumuşacık sevgili dostlar. O kadar güzel ki kaşkollar, atkılar örün, bebek patikleri örün. Yani bence kaçmaz bir model. Örün örün giydirin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir model bakın. Modelimin arkası da bu şekilde sevgili dostlar, sevgili takipçiler. Bakın iki ters iki düz sırası. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer modelimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla videolarımı paylaşırsanız benim için de çok güzel olur. Sizler için de e, yeni videolar e, getirmeye de devam ederim sevgili arkadaşlar. Evet bakın şöyle yakından da göstermek istiyorum modelimi. Hem kolay hem güzel, harika ama harika. İki ters iki düzle muhteşem bir model sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Evet, inanın hiç sizlerden uzak kalmak istemiyorum ama bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Selma ablanızı unutmayın. Eğer yeni gelen dostlarım, takipçilerim varsa kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı, en azından bir emoji bırakmayı unutmayın. Bu güzel model modelle dilediğiniz her örgüyü yapabilirsiniz. Hoşça kalın değerli takipçilerim.